Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuz şöyle hızlıca konuya girmek gerekirse geberitten yani gömmeli tuvalet taşının altından su kaçırıyormuş. Biz bu abimize daha evvel geldik. Fakat içerideki tamir takımını değiştirmedik. Değiştirmediğimiz için mecburen tekrar gelmek durumunda kaldık. Videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, fazla uzatmadan, çünkü eğer böyle uzata uzata anlatsak bu videonun zaten sonu gelmez. Şimdi taşımızı şöyle gösterelim. Bak şimdi şunun altından şöyle peyderpey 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 su akıtıyor. Bir sökelim. İçerideki tamir takımını, yani o boruları vesaire değiştirerek olayı sonlandırmaya çalışacağız. Hani olur da sizin de başınıza gelir. Efendime söyleyeyim, böyle bir durumda bir eşiniz, dostunuz böyle bir sıkıntıda kalırsa ona da yardımcı oluruz. Ona da geliriz. Kumral Teknik her yerde. Başlayalım, fakat başlamadan önce şimdi bakın bu taşların birkaç tane farklı modeli var. İşte normal vidalı, yandan tutturmalı, bu kolay olan tabii ki, yani buradaki olan kolay tip. İkinci tip işte şuradaki kapağın vidasının içinden sıkılmalı gibi birkaç tane duvara sabitleme şekli var. Hani bilginiz olsun, ben buradan burayı yapıyorum ama sizinki de orada olmayabilir. Eğer kendi çabalarınızla yapmaya çalışırsanız. Hızlıca şöyle bir taşı sökelim. İçeride ne var ne yok hep görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi taşımızı söktük. Fakat şimdi içeride gördüğünüz iki tane boru var. Yani temiz su, pis su. Tuvaletin içine akan üstteki, alttaki de gidere giden borularımız var. Fakat bunu zamanında yapan ustalar, tamam mı, biraz kısa kesiyor. Yardımcı conta babında silikon da sürmüyor. Sonra böyle kaçaklar, göçekler vesaire daire sahibine çeşitli çeşitli türlü türlü sıkıntılar veriyor. Bunları söküyoruz abi. Bunları yaparken en önemli nokta düzgünce silikonlamak.
Şimdi bütün bu olan biten pisliği söktükten sonra tekrar yeni aldım. Şimdi biz bu daireye daha önce aynı problemden geldiğimizi söylemiştik. Fakat bunları, yani yenileri değiştirmek istememiştik o zaman. Çünkü şimdi bunun seti, sizin de bilginiz olsun, yerine işte eline ilçesine bağlı olmak üzere diyeyim seksen lira ile yüz lira arasındadır. Biz o zaman dedik ki tabi akıllılık yapalım dedik. Ulan dedik seksen lira yüz liradan kaçalım dedik. E ne oldu? Olmadı. <laughs> Olan yine bize oldu. Fakat dediğim gibi eğer bir problem varsa mecburen çözmek durumundayız. Şimdi bu şunları eski ölçülerine göre biraz fazla olmak üzere tabi keselim. Ardına, ardına yenilerini montaj edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi eskileri söktük, yenileri kestik. Şimdi en önemli püf noktaya geliyoruz. Bakın yaklaşın. Şimdi bunu inşaat zamanında da yapmıyorlar. Şimdi ben kendim şahsım olarak inşaata girmiyorum. Fakat inşaat esnasında, yani artık en son montaj aşamasında bu işi yapmıyorlar. Çünkü artık hadi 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 gidelim, bitsin de gidelim derdi olduğu için bununla uğraşmıyorlar. Şimdi işin püf noktasına geliyorum sizin dairenizi baz alarak. Hem duvardakiler, hem takacaklarınız, hem de taştakiler. Her birinin içi bildiğin kupkuru, bal dök yala olması lazım. Üstüne zaten bunlarda conta var fakat yardımcı conta, yani silikonu sıkarak donduğu zaman ekstra yardımcı conta görevi göreceğinden dolayı taktım. Bir müddet sonra, şöyle bir gün sonra kuruduktan sonra Allah izin verirse herhangi bir problem, sıkıntı vesaire yaşanmaz. Bunu yapan birçok tesisatçı silikonu kullanmıyor. Efendime söyleyeyim, yok yalandan bir teflon sarıyor. Evet, yanlış duymadınız, teflon sarıyor. Böyle çeşitli çeşitli sıkıntılar, problemler oluşuyor. Olmuyor değil. Sizin de silikona böyle tangit sürelim sağlam o tribe kimse lütfen girmesin. Yok Japon yapıştırın, öyle bir şey yok. Sadece güzelce zemini kuruluyorsunuz. Takacağınız bölge altlı üstlü önlü arkalı neyse ardından silikonu basıp güzelce montajı gerçekleştiriyorsunuz. Artık bir peçete, bez yardımı, eldiven kullanmayı unutmayın. Sonuçta biliyorsunuz bu şey e, bitkilerin oksitlenmiş kalıntısı olduğu için.
Evvelinde silikonu alıyorum. Duvar alıştırmak için kenarlara sıkıyoruz. Önce bir alıştırma mahiyetinde silikonu sürüyoruz. Eski sonuçta burada eski giderimiz var. Gider alıştırma mahiyetinde. Biraz zor oluyor fakat aynı şekilde ikinciye de aynısını uyguluyoruz. Uygulamadan önce bir deniyorsunuz. Rahat giriyor çıkıyor mu vesaire diye. Güzelce esnetiyoruz abi. Bakın buralar püf noktalar, kaçırmayın. Videoyu sonuna kadar izleyin ki bir daha tuvalet taşınız vesaire herhangi bir kaçak göçek olmasın. Bak şu contamızı kurulamayı unutmuşuz. Bunu hemen bir kurulayalım. Her şey kuru olmak zorunda. Abilerim, ablalarım, her şey A'dan Z'ye kuru olmak zorunda. Kuru olmazsa silikon tutmaz. Silikon tutmazsa zaten bunca zamandır uğraştığınız şey çöpe gitmiş demektir. Ardından bu tarafı dolduruyoruz. Yani aslında nasıl yaptığınızın ya da nasıl girip çıktığının pek bir önemi yok. Buradaki asıl amaç zeminler kuru ve silikon kullanmanız gerektiği. Yani yoksa hani buradan bakarak illa sırayla yapmanız gereken diye bir şey de yok. Hani o konuda kendi kendinizi şaşırttırmayın. Dediğim gibi illaki bir şartı şurtu yok. Sadece düzgünce otursun kafi. Şimdi arkadaşlar oturttururken dikkat etmeniz gereken nokta, şimdi bu vidaları burada delikleri var. Onları tutturacağız ve taktıktan sonra pa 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 diye bayağı oynatmayacaksınız. Yani bütün mesele bu. Düzgünce takmak. Şimdi Bismillah diyelim şöyle. Evet. Girdi. Evet arkadaşlar, güç bela oturtturduğumuza göre hemen elimizi fazla kıpırdatmadan vidaları sırasıyla Evet. Arkadaşlar montajımızı bitirdik. Fakat şimdi dediğim gibi önemli üç detay var. Bir, bütün zeminler kuru olacak. İki, çok terledim. Farkındaysanız. Ee, siz de evde kendi başınıza yapmaya çalışırsanız emin olun buradan daha çok terleyeceksiniz. <laughs> Neyse. Bir, bütün zeminler kuru olacak. Borular, işte duvarın girdiği yer, tuvaletin çıktığı yer falan her şey kuru olacak. İki, güzelce, gerçekten güzelce silikon sıkacaksınız. Üçüncü olarak bak şu an bizim işimiz bitti. Fakat burası minimum bir gün kullanılmayacak. Yani artık o sıra, o süre zarfında komşuna mı gidersin, arkadaşına mı gidersin orasını ben bilmem. Ben sadece sizi buradan bilgilendiriyorum. Olur da başınıza eşinizin, dostunun, mezun vesaire, yani olur da başınıza böyle bir dert, böyle bir sıkıntı gelirse kendiniz uğraşmaya çalışsanız da aynı şey. En azından eve usta çağıracaksanız bile bilginiz olsun. Bu iş bu şekilde halloluyor. Şu an test yapamıyoruz çünkü silikonun kuruması lazım. E şimdi video çektiğim için de müşterime ya dur bir test yapayım da video çekeceğim de diyemediğimden dolayı affınıza sığınarak videoyu ufak ufak sonlandırmaya geçiyorum. Adreslerimizi yine bu kısma ekliyorum. Oradan bize her konu hakkında fayans, elektrik, yani aklınıza gelebilecek gerçekten her konu hakkında yedi gün yirmi dört saat ulaşabilirsiniz. Gece on birden sonra açmayabilirim uyuyorsam. Birkaç defa ararsanız <laughs> kalkıp yardımcı olmaya çalışırım. Anlatılacak pek bir şey kalmadı. Umarız ki işinize yarar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kumral Teknik, iyi günler diler.